Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk bakışta yanlış anlaşılan fotoğraflara bakacağız. Böyle zaten internette görmüşsünüzdür. Bakarsın böyle o ne lan dersin, sonra bir daha bakarsın ha <laughs> dersin. Yani biraz illüzyonlu fotoğraflara bakacağız. Videoya geçmeden önce videonun altında bulunan abone ol ve like at tuşlarına da basmayı unutmayın. Hadi o zaman gelin hemen videoya geçelim. Evet, ilk fotoğrafımıza şu an bakıyorum ama ne anladığım konusunda hiçbir fikrim yok. Kadının vücudu nasıl dönmüş öyle? Allah Allah. He ulan. <laughs> Kadının koluna doğru bakarsanız şöyle ağzını kapatmış ya. Arkada adam var. Ben de diyorum o vücut yatık bir şekilde yatıyor, bir anda nasıl dik kalkıyor öyle o vücut. <laughs> İkinci fotoğrafa şu an bakıyorum ama abinin şortu, bacakları nasıl kılsız kılsız? Benim mal mıyım lan ben, niye anlamıyorum hiçbir şeyi? He, abinin kolunun altında kadın var ya. <laughs> Abi sen de hayvan mısın lan? Bakın vücut böyle geliyor. Kadın vücudu sonra bir anda erkek oluyor. Ablanın kafası orada gizlenmiş yani, zor görünüyor. O yüzden vücut abinin sanıyoruz biz de. Allah Allah. Abi sen de abla öyle tutulur mu ya? Bunlar ne? Duvarda duvarda sınıf mı var? Bu nasıl sınıf? Bunlar yan yatmış ya, ne duvarı? <laughs> Sanki böyle duvarda oturuyorlarmış gibi ama yan yatmışlar. Zaten hemen ben saçına baktım. Alttaki kızın saçına baktım, yana düşmüş. Yani yere yattığı çok belli. Ama bir anda böyle bir gözümü şey yaptı, ne oluyor lan dedirtti yani. Ablanın neresinin neresi diyecektim ki Allah'tan fotoğrafı çözdüm. Yani öyle bir şuraya oturmuş ki abla, bir anda hani vücut onunmuş gibi görünüyor ama zaten hemen sakalları görünce hemen anlayabildim. Şimdi burada nasıl bir illüzyon var? Abi oturmuş, kucağında şey var. Ee, ne o? Gitar var. Abla da kot pantolonundan oturmuş. Nasıl bir illüzyon var? Ben anlamadım. Ben illüzyon göremedim yani buradan gayet normal. Biri pantolonla, biri şortuyla oturmuş, gitar çalmışlar. Gitar Hero oynamışlar. Allah Allah. Ben bir fotoğrafın açıklamasına bir bakayım. Fotoğrafın açıklamasında kot pantolonu giyen çocuk, şortu giyen kızmış. Ama ben hala şortu giyen çocuk, kot pantolonu giyen kız olarak görüyorum. <laughs> Ha, demek ki çocuk kızın arkasından yan yatmış böyle, öyle oturmuş. Ama hala benim için şortlu çocuk, pantolonlu kız yani. <laughs> Sizi bilmem ama. Ablanın kolu ne kadar kıllı diyecektim ki. <laughs> Bakın şu ikinci ortadaki kel abinin kolu, şurada gördüğünüz kol. Bir anda şu ablanın kolu sandım. Nasıl gerildim, nasıl korktum. Shrek kolu gibi maşallah. <laughs> Ama ilginç bir illüzyon yani, böyle baktığın zaman üçüncü dördüncü saniyede çözüyorsun ama ilk bakıştaki zaten olay çok önemli. Hani sana onu düşündürtüyor ya, oha lan o o mu diye. O olay zaten güzel. Bu aslında tam illüzyon olmamıştı, <laughs> sanki denk gelmiş. Gördüğünüz gibi arabanın üstündeki ablanın bir gözü normal, bir gözü popo. <laughs> Ama o da göz gibi olmuş yani. Bak, aynı pantolonun içine girmişler lan bunlar. Aynı pantolona nasıl girdiniz ya? Allah Allah. Ha bunlar aynı pantolona girmemiş ya. Ad- arkada şurada arkada adamın ayakları görünüyor.
<laughs> Ben bir an aynı pantolona girmişler sandım. Muhtemelen bu bir takım elbise, altını abi giymiş, üstünü de diğer abi giymiş. Sonra tek vücut gibi yapmışlar kendilerini ama ben bir an aynı pantolona girmişler sandım. Abinin bacaklar da maşallah. Ha, abinin bacaklar değilmiş ya o. <laughs> Ben bir an dedim lan abide de nasıl bacak varmış sütun gibi. Ama aralarında bir tane kadın var, o görünmüyor yani. Bir anda şu sanki şu bacaklar arkadaki abinin bacaklarıymış gibi görünüyor. Ablaya öyle bir fotoğraf çekmişler ki hani abla çömelerek fotoğraf çekmiş ama sanki hiç şey çömelme yokmuş gibi, hani doğal boyu oymuş gibi <laughs> çıkmış. Yani demek ki abla kısa olsaymış böyle olacakmış tam olarak. <laughs> Aga be, kesin bu fotoğrafı çeken çocuk yalnız, o yüzden açıyı böyle ayarlamış. Gördüğünüz gibi sanki abla çocuğu öpüyormuş gibi ama hani öyle olsaydı çocuğun kafası otuz kilo falan olacaktı. Arkadaki çocuğu öpüyor ama öyle bir açıyla sanki kendini öpüyormuş gibi yapmış. Yani şeyle aynı mantık. Pisa kulesi var ya, o yamuk kule, onu ittiriyormuşsun gibi çekmeyle aynı mantık aslında. Atın götünden bir at daha çıkmış gibi bir görüntü var aslında, öyle değil ama. <laughs> Bir an nasıl korktum fotoğrafı videodan kaldırmam lazım diye ama Allah'tan düşündüğüm gibi değilmiş. Ben ilk baktığımda atın poposundan bir at daha çıkmış gibi gördüm ama Allah'tan öyle değilmiş yani olay. Gördüğünüz gibi sadece diğer atın vücudu görünmüyor. Ama tam oranlı olmuş yani, tam böyle kuyruk gibi olmuş. Güzel oturmuş. Oo, bu da efsane oturmuş var ya, tam yani istesen böyle fotoğraf çekemezsin. Gördüğünüz gibi hakemin sanki boyu beş metreymiş gibi çıkmış. Altta da bir tane adam var ama vücudunun tamamı görünmediği için sadece ayaklar görünüyor. Hakemin de sadece üst vücudu görünüyor. Sanki böyle o hakemin boyu beş metreymiş gibi çıkmış. Yani böyle fotoğrafları isteseniz çekemezsiniz aslında. Böyle fotoğrafların denk gelmesi lazım. Bu ablada nasıl bir şey var, illüzyon var, ben onu anlamadım. Abla eğilmiş işte şeye bakıyor, kameraya bakıyor. Ben bir şey anlayamadım. Fotoğrafta bir şeylik var ama acaba nerede? Arkadakilere bakıyorum, arkadakilerde bir şey göremiyorum. Ablanın, ben bir şey göremedim. <laughs> Vallahi görebilen varsa yorumlara yazsın. Bence gayet normal, standart bir fotoğraf gibi ama yani illaki bir illüzyon var. <laughs> Bak mesela bu da cuk oturmuş. Sanki abinin başörtüsü varmış gibi çıkmış bir anda. <laughs> Aslında orada küçük bir çocuk var. Çocuğun başörtüsü var ama sanki arkadaki çömelip oturmuş abinin başörtüsü varmış gibi çıkmış. <laughs> Yani istesen o fotoğrafı öyle çekemezsin. Denk gelecek. Cuk oturmuş. Burada bu gelinin altında, ha, gelini havaya kaldırmış. Muhtemelen damat omzuna almış. Ama sanki hiç şey gibi değil. Gelin omzuna alınmış gibi değil. O pofuduk kıyafeti sayesinde sanki gelinin vücuduymuş o. Gelin beş metreymiş gibi çıkmış. Bu ne ya? <laughs> Yine o başörtülü muhabbet gibi olmuş. Ablanın arkasında bir abi daha var. Onun suratı ablanın saçına girmiş. Yani ablanın suratı gibi onun olmuş surat. Ya anladınız işte yani suratlar birbirine girmiş gibi. Bakın burnu falan ablanın saçı ama burun maşallah hokka burun. <laughs> Saçlar desem beyaz ama hani sanki ablanın suratıymış gibi görünüyor buradan bakınca. Bu fotoğrafı çeken çocuk kesin şu çocuğa çakallık olsun diye çekmiş bunu. Arkadaki kızın saçları sanki bu çocuğun saçıymış gibi olmuş. Ama basit bir illüzyon gibi yani hemen anlaşılabiliyor. Burada nasıl bir olay var?
Bakıyorum bakıyorum. Sanki ha omuzlarda bir sağdaki çocuğun omzu ters dönüp ablanın bacağına konmuş. Ç- çıkmış sanki omzu. Yo ama arkada da el var. Ha o zaman şöyle, çocuk arkadan elini atmış. Abla kolunu böyle ilginç bir şekilde döndürerek bacaklarına koymuş ama sanki o kol çocuğunmuş gibi. Ben bir an korktum, çocuk kolunu çevirmiş. Çocuğun kolu çıkmış diye ama çocuğun kolu arkadaymış Allah'tan. Bak işte vücutlar birbirine girmiş. <laughs> Zaten aslında fotoğraf da bir ilginç yani. O nasıl bir oturma şekli? Abla oturmuş, abi arkasına oturup bacaklarıyla ablayı koala gibi sarmış. <laughs> Yani bu illüzyon olmasın da ne olsun. Ama böyle ilk bakışta sanki abla kucağa oturmuş, abinin bacakları alttakilermiş gibi görünüyor da olay çok farklı. Çocuğun eli geliyor bir anda. Ha ablanın eliyle birleşmiş çocuğun eli görünmediği için bir anda çocuğun eli gibi görünüyor yani ojeli parmaklar falan. Bakın mesela bu fotoğraf illüzyonun kralı gerçekten. on dakika falan inceledim anca videoya giriş yapabildim. <laughs> Sanki abinin vücut etekliymiş gibi, havadaymış gibi de nasıl da ilginç bir görüntü, onu da anlamadım ama abi ablayı kucaklamış aslında. Ama sanki kucaklanan abiymiş gibi ama çok ilginç yani, anlatamıyorum. Bak mesela yine bir <laughs> illüzyon. Abla normalde abiyi kucağına almış ama ilginç, sanki abinin vücut geliyor bir anda, bir anda böyle şey oluyor. Pembe şorta dönüyor. Ablanın vücut bir acayip, tövbe estağfurullah, kıllı mıllı bacakları falan var. <laughs> Çok ilginç yani, böyle baktığın ilk saniyede çok acayip şeyler görüyorsun. Bu fotoğraf da bayağı bir göz yordu. Şimdi bakıyorum bakıyorum, kafa abinin kafası, vücut ama kadın vücut. Ama kadın yok ama kafa abinin kafa. <laughs> Çok karışık işler oluyor burada. Yani muhtemelen abla abiye şuradan sarılmış, arkasından gelmiş, şuraya doğru sarılmış. Kafası görünmüyor. Abinin kafası göründüğü için sanki o vücut kafa abinin kafa. Yani siz anladınız ne demek istediğimi yani. <laughs> İlginç bir fotoğraf olmuş bu da. Bak mesela yine aynı fotoğraf, yine buradan sarılmış. Kafa abinin kafa ama baktığın zaman böyle bir anda lan ne oluyor lan diyorsun. Hani kadın vücudu nasıl bir anda erkek oldu. <laughs> Sanki burada da ablanın ağzıymış gibi, abla ağzını açmış gibi ama aslında baktığınız zaman köpek var ablanın önünde ama ben ilk baktım abla ağzını açmış, dili yana kaymış. Öyle bir görüntü gördüm. Bu nasıl bir görüntü? A- abla zebraya binmiş ama sanki zebranın poposu ablanın poposuymuş gibi, zebranın bacakları ablanın bacaklarıymış gibi çıkmış bir anda. Yani üstü insan, altı zebra. <laughs> Bu gerçekten aralarındaki en komiği ya. Şuna baksanıza. Sanki çocuğun burnu kocamanmış gibi çıkmış ama aslında babasının burnu arkada. Böyle gözlüğü var ama burnu kocaman. Bu nasıl bir fotoğraf? Orijinalini hala çözemiyorum şu an fotoğrafın. Abi bir anda vücudu çocuk vücuduna dönüyor. Çömelik bir vaziyette duruyor soldaki abla. Aman abi. Ne lan bu? <laughs> <laughs> Abi çok başarılı bir şekilde çekilmiş ya bu fotoğraf. Normalde abi havuzun içindeymiş, yeni fark ettim. Önünde de çocuk var ama çocuğun vücudu sanki abininki gibi çıkmış. Bayağı bir tedirgin etti ya beni bu fotoğraf. Bu nasıl bacaklar birbirine geçmiş bir anda. Abinin bacak ters dönmüş gibi çıkmış ama aslında <laughs> abinin şortunun yarısı beyaz olduğu için ablanın pantolonuyla iç içe geçmiş şort. Böyle bir anda çözemedim fotoğrafı. Bacak geliyor, bacak ters dönüyor, bir anda popo oluyor ama sırt var. Ne kadar ilginç. Tövbe estağfurullah, ablanın kafası nereye döndü? O kimin kafası? <laughs> Abinin kolunun altındaki kim mesela? Bu kadın değil mi? Bu kadın değilse onun kafası nerede? Ha ulan zar zor gördüm ya. Arkadaki ablanın sırtıyla öndeki ablanın vücudu birleşmiş. Aslında öndeki abla yan duruyor. Ama bir an göremedim ya. Sanki ablanın boynu böyle kopmuş da abi onun kafasını almış kolunun altına koymuş gibi bir görüntü vardı. Bak mesela burada da üç kişi sarılıyor. üç tane bacak var ama iki kişi var. Sarılan iki kişi, bakın görüyorsanız ortada birinin bacağı var şurada. Vücudu da var ama kendisi nerede acaba? Arada kaybolmuş gitmiş demek ki. Yok ben hala göremedim o kişinin kafasını falan. Vallahi artık yeter, illüzyon görmekten gözlerim bozulacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İlk bakışta kesinlikle yanlış anlayacağınız fotoğraflara baktık. Harbiden fotoğraflar çok başarılıydı yani böyle ilk bakışta lan dedirtiyor, ondan sonra ha <laughs> dedirtiyor. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.